Merhaba arkadaşlar, Entalpi Akademi Bir Soru Bir Konu köşemize hoş geldiniz. Şimdi de sizlerle üçgende benzerlikle alakalı bir soru çözeceğim. Bu soruda 2025 yılında AYT'de karşımıza gelen üçgende benzerlikle alan ilişkisiyle alakalı bir soru. Ona benzer bir sorumuz. Kenarları mavi ve kırmızı renkli, her birinin bir köşesi diğer üçgenin bir kenarı üzerinde olacak şekilde iki tane eşkenar üçgen verilmiştir. Oluşan bu şekilde K bölgesel üçgeninin alanı S bölgesel üçgeninin alanının 1/4'üne eşittir. Verilere göre kenarları mavi olan eşkenar üçgenin alanının kenarları kırmızı renkli olan eşkenar üçgenin alanının oranı kaçtır? Sorularda arkadaşlar soruyu çözerken bizden verilenler neler, bizden istenen ne? Bu bizim için önemli. Bize verilen önemli kelimelerin altını çizdim. Bir şekilde iki tane eşkenar üçgen var. Eşkenar üçgen dediğimiz zaman aklımıza ne geliyordu arkadaşlar? Bütün kenarları birbirine eşit ve 60'ar derece, 3 açısı da 60 derece olan bir üçgen geliyordu. Onun için ilk yapacağım iş eşkenar üçgenlerin açılarını yerleştirmek olacaktır. Başlıyorum. Burası 60 derece. 60, 90, 30. Burası 60 derece. Ters açıdan burası 30. Yine mavi üçgenimizde eşkenar üçgendi. Burası 60 derece. 30, 60, şu açı 90 derece. Kırmızı üçgenimiz 60. Maviye 30 kaldı. Mavi 60. Buraya da 90 kaldı. Şurası da 90. Burası da 30, 60, 90. Gördüğünüz gibi 30, 60, 90 üçgenleriyle karşılaşmış olduk. İkinci bilgimiz soru kökündeki bilgi. Çok önemli bir bilgi. Ne diyor? Oluşan bu şekilde K bölgesel üçgeninin alanı S3 bölgesel üçgenin alanının 1/4'i. Şimdi üçgenlere baktığımız zaman arkadaşlar K bölgesel üçgeni ile S bölgesel üçgeni ikisi de 30 60 90 üçgeni. Yani iki üçgenin K'yı çiziyorum buraya. 30 60 90 üçgeni. S'i çiziyorum. O da 30 60 90 üçgeni. Buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? İki üçgenin açıları, üçer açıları da eşitse bu üçgenler birbirine kesinlikle benzerdir. Ve bize ne vermiş? Alanları oranını vermiş. Ne biliyorduk biz benzerlikte? İki üçgen birbirine benzer ise benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşittir.
O zaman ne diyoruz? 1 bölü 4 neye eşit? Benzerlik oranının karesine eşit. Buradan her iki tarafın kökünü aldığımızda benzerlik oranımız ne çıkmış oldu arkadaşlar? 1 bölü 2 çıkmış oldu. Yani ben K üçgeninde 90 derecenin karşısına 2x dersem o S üçgeninde 90 derecenin karşısı 4x olacaktır. 30 derecenin karşısı x, 60 derecenin karşısı x kök 3. S'te 90'ın karşısı 4x, 30'un karşısı 2x, 60'ın karşısı 2x kök 3 olacaktır. Şimdi ne yapıyorum? Bunu K ve S'teki kenarların oranlarını ilk şeklimde yerine yazıp mavi ile kırmızının kenarlarının uzunluklarını bulmaya çalışıyorum. K'da burası 2x'ti arkadaşlar. 30'un karşısı x, 60'ın karşısı x kök 3. S'te 90'ın karşısı 4x, 30'un karşısı 2x, 60'ın karşısı 2 kök 3x. Gördüğünüz gibi mavi üçgenin bir kenarı ortaya çıktı. Bir kenarı 4x artı x'ten 5x olmuş oldu. Şimdi kırmızı üçgenin bir kenarını bulmaya çalışıyoruz. 30, 60, 90 üçgenlerini gördünüz arkadaşlar. Mavi üçgenin bir kenarı 5x'ti. Şurada da mavi üçgenin bir kenarının 5x olması için buraya 3x kalıyor. Yine aşağıda 30, 60, 90 üçgenini gördünüz. 60'ın karşısı 3x ise 30'un karşısını bulabilmemiz için kök 3'e bölmem lazım. Kök 3'e böldüğüm zaman da şuranın kök 3x olduğunu görmüş oluyorum. Tabii ki köklü sayılara burada hakim olmak lazım arkadaşlar. Ve kırmızı üçgeninde ne olmuş oldu? Kırmızı üçgeninde kenar uzunluğu ortaya çıkmış oldu. 2 kök 3x, 1 kök 3x daha, 3 kök 3x. Kırmızı üçgenin bir kenarı da 3 kök 3x olmuş oldu. Benden ne istiyor arkadaşlar? İki üçgenin alanlarının oranını istemiş oluyor. Aslında iki yoldan çözebiliriz. Birinci yolumuz, iki üçgende eşkenar üçgen olduğu için kenarları oranı benzerlik oranıdır. Yani mavi üçgenin bir kenarı 5x, kırmızının 3 kök 3x, benzerlik oranını yakaladık. Alanlar oranı karesiydi. O zaman bunun karesini aldığımız zaman 25 bölü 27 sonuç ortaya çıkabilir. İkinci yolumuzda hocam her ikisi de eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin alanı Bir kenarı A olmak üzere A kare kök 3 bölü 4'tür. Bu yoldan da gidebilirsiniz. 5x'in karesi kök 3 bölü 4 mavinin, 2 kök 3 x'in karesi kök 3 bölü 4 de kırmızının alanı. Oranladığımız zaman yine birincidekine geri dönmüş oluyoruz. Kök 3 bölü 4'ler gidiyor. Karelerini aldığımız zaman 25 bölü 27. Gördüğünüz gibi yine ÖSYM'nin en çok sevdiği soru tiplerinden bir tanesi benzerlik ve benzerlikte alan ilişkisi. Neymiş o zaman? İki üçgen birbirine benzer ise benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşitmiş. Diğer sorumuzda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.